Burası Afrika,
Kanka sıranın üstünde dinleyebiliriz
Hani benim yeşil
burası
öğretmen de
kalemim var ya.
Amerika. Aa, Amerika ne
kızmasın daha sonra
Evet.
kadar
görünce.
Gitmiş
uzakmış
Ya şehrine.
aynısını o da almış, hem de
ya, hani
Gelmeyecek
utanmadan.
gelmeyecek gibi.
Beni
konuşuyorlar.
Evet ya, gelmeyecek.
kopyalıyor bu kız resmen.
Acaba gitsek mi?
Ah, çok sıkıldım.
Hayır olmaz.
Kanka on beş dakika oldu ders başlayalı. Öğretmen yok. Hadi biz dışarı çıkalım ya. Olmaz ya, ya müdür falan gelirse? Hem bence gelecek birkaç dakika içinde. Ah. Kanka keşke sıranın üstünde ders dinleyebilsek ya. Ne iyi olurdu. Burası
Resmen kırmızı elbise giysem
Katılıyorum sana kanka ya da
Afrika.
aynısını o da giyecek
Şurası... Ah mini
bilmiyorum, sıranın
yani. Bu
şehri.
üstünde sence garip olmaz mı?
kadar gıcık.
Ay kanka evet kötüymüş bayağı, dedim ya çok kötü.
Aa, niye öğretmen mi o?
O kim? Bu da kim?
O kim?
Yeni öğretmen herhalde.
Aynen katılıyorum. Bu kim? Ay çok korkunç bir adam. Yeni öğretmen mi acaba? Umarım değildir. Çok korkunç gözüküyor. Hadi yeter artık bu kadar bekle. Kanka. Uf, acaba belge falan mı imzalasak?
Kanka.
Sıralarda oturma belgesi. Kanka. Uf, ne ikide bir kanka değil. Ben yeni matematik hocanızım. Olamaz. Bir önceki matematik hocanız ölmüş.
Ne?
Ne? Kemik hoca.
İnanmıyorum.
<laughs> Şakaydı şaka. Ben normalde mezarlıkta çalışan bir güvenliyim. Mezarlıkta mı çalışıyormuş? Fakat karım çok fazla para kazanmadığımı düşünüyor. O yüzden bu işe başvurdum. Kabul edildim ve buradayım. Ne dediğini anladınız mı? Biraz öğretmencilik oynayacağım. Ondan sonra herhalde güvenlik olmaya devam ederim. Seviyorum güvenlik olmayı. Mezarlıkta. <laughs> Kanka, ben korkuyorum. Ee, neyse. Ha, bu arada bu benim kutum. Ellemek yok. Elleyeni yerim.
Ne? Ne dedi?
<laughs> Şakaydı şaka. Yemem. Isırırım. <laughs> Şaka şaka tamam. Neyse. En son nerede kaldığınızı bilmiyorum. O yüzden kafama göre gideceğim. İtirazınız varsa şimdi söyleyin. İyi.
Ne yapıyor ya? Çok açım. Siz de aç mısınız? Ha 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 hayır, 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 hayır. Siz benden korkuyor musunuz? Aa, olur mu öyle şey? Biz sizden neden korkalım hocam? <laughs> İyi o zaman. <sighs> Dersin bitmesine az kaldı. Yarın devam ederiz. Ya da konuya başlarız. Bilmiyorum artık. Daha önce hiç öğretmen olmadım. Bu zil herhalde. Çıkabilirsiniz. Ay ben bu yeni öğretmeni hiç beğenmedim. Evet ya, kemik öğretmen nereye gitti? Onu da söylemedi. Ya müdür geçen gün söylemişti ya kemik öğretmen beşinci sınıflara artık öğretmeyecekmiş diye. Bize öğretmenlik yapmayacak mı? Yani evet, sanırım öyle. Ya of ya. <laughs> Bu vampir hocayla kaldık. Vampir mi? Neden vampir diyorsun? Kırmızı gözleri var diye mi? Yok ya. Bilmiyorum. Tam korku filmlerinden çıkmış gibi gözüküyor. He. Yani evet. Ama bence vampir değil. Zombi falan. Zombi mi? Hmm. Yok yok. Bence kesin vampir. Dur bak, bizim sınıfta vampirlerle alakalı bir kitap vardı. Sana göstereyim onu. Ee, bu değil. Bu da değil. Ee, burada da değil. Ne oldu kanka? Hak, haklıydım. Anlamadım. K- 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 kan var. K- kan. Kan mı? Nerede? S- s- Sıranın ar- arkasında. Ya of, saçmalama ya. Kekeleyip de durma. Kesin şaka yapıyorsun. Ee, nerede? İşte yok. Hiç şaka sırası değil. Hiç komik değildi. Sen neden bahsediyorsun ya?
Ne? Az önce buradaydı. Kendi gözlerimle gördüm. Allah Allah. Kanka adamın günahını alma ya. Adam mezarlıkta çalışıyor diye vampir diyorsun. Ya haklısın sanırım. Benim gözüm döndü herhalde. Bilmiyorum ki. Herhalde yanlış gördüm, bilmiyorum. Halüsinasyon bu, halüsinasyon. Evet, bence de olmayan şeyler görüyorsun. Hadi zil çaldı. Sosyal bilgiler dersi var. Hmm. Merhaba çocuklar. Durun çocuklar, çıkmayın. Proje ödeviniz var. Ya of ya. İki kişilik gruplara ayrılın. Oley kanka hadi. Partnerim olur musun? Üf, zaten hep ben oluyorum ya kanka. Son iki haftadır bitkiler hakkında konuşuyoruz. O yüzden bitkiler hakkında proje yapacaksınız. Bu arada projenizi de sunacaksınız. Hem de herkesin önünde. Cuma gününe kadar zamanınız var. Lütfen son dakikaya bırakmayın. Siz ikinize söylüyorum. <laughs> Tamam hocam ya. Hadi bakalım çıkabilirsiniz. Görüşürüz. Projeyi bugün yapmaya başlayalım mı? Olur vallahi. Zaten topu topu üç günümüz var. Ee, o zaman senin evinde mi buluşuyoruz? Olmaz. Bugün annem tutturmuş bahar temizliği diye. Yani evde temizlik var. Hakikaten mi ya? Benim evde de temizlik var. Ee, ne yapacağız o zaman? Kütüphanede yapmaya başlayalım. Okulun kütüphanesinde mi? Olur da okul beşte kapanacak. Kütüphanedeki çalışan abla saat dokuza kadar buradaymış. Biz orada çalışabiliriz. He, iyi oldu bu ya. Hadi o zaman annelerimize haber verelim. Okey. İçerisi biraz doluymuş da zaten saat geç olduktan sonra gider minişler. Evet, hadi o zaman bir yer seçelim de başlayalım. Okey. Burası boşmuş, gelebilirsin. Aa, siz ikinizi ilk defa burada görüyorum. Siz kitap okur muydunuz ya? Projemiz var Mine abla, o yüzden geldik. Kitap okumaya olmadığına göre herhalde bu olacaktı zaten. Yok ya, ara sıra ben kitap okuyorum. Cık, vallahi ya. Tamam tamam, sana bir şey söyleyen yok şampiyon. <laughs> Neyse hadi kitapları seçelim. Bitki kitaplarını mı? Şurada ben bir tane gördüm. Ben de şuralara bakayım. Ee, heh, bu.
Plants. İngilizce yazmışlar ama neyse. Of, bitkilerle alakalı hiç kitap bulamadım. Aa, sen bulmuşsun. Merhaba. Kako, orada mısın? Oğlum ne korkuyorsun ya benim? Acaba başka bir gün mü yapsak? Neyi? Projeyi mi? Zaten bugün başlamayacağız ki, sadece araştırma yapıyoruz bugün. Ben iyi hissetmiyorum. Aa, aslında bitkilerle alakalı bir kitap daha vardı sınıfta. Sen gidip alsana onu, ben de şuralara biraz bakayım. Tamam. Bu kitap bir yerde olacaktı ama. Kafam. Neden geldin odaya? Neden geldin odaya? Özür dilerim, lütfen beni öldürme lütfen. Kanka. Kanka. Her şey yolunda mı kanka? Rüya mıydı? E, uyuyakaldın. Ah, rüyaymış. Bir an gerçek sandım. Kanka ne gördün rüyanda ya? Çok korkmuşsun. Hani bizim şu yeni gelen öğretmen vardı ya, mezarlıkta çalışan. Ee, rüyamda bir minişi yiyordu. Kanka ne biçim rüya görmüşsün? Evet ya valla. İyi ki gerçek değil.
Hah, kızım. Baba sana inanamıyorum. Bir öğrenciye mi yakalandın? Kızım yanlışlıkla oldu. Çok acıkmıştım, dayanamadım. Baba öğretmen olacaksan böyle şeyler yapamazsın. Hem de özellikle okulda. Of kızım, vampir olmak kolay mı zannediyorsun sen ya? Ah, çok güzel gözüküyordu. Tadı da çok güzeldi zaten. <laughs> Ah, tam sustum. Allah aşkına hipnotize etmişsin de çocuğu gerçek olmadığını zannediyor. Aptal şey, korkudan bayıldı. Ben de hipnotize ettim onu. <laughs> Uf, şimdi buraları temizlemek lazım. Bir daha sakın okulda böyle bir şey yapma. Zaten ayrılmayı düşünüyorum. Okulda öğretmenlik yapmayacağım. Bütün öğrenciler çok lezzetli gözüküyor. Dayanamıyorum. <laughs> Neyse. Toplayalım. Ya dur, toplamadan önce ben de biraz yemek istiyorum. Ay çok güzel gözüküyor. Aa, bana da biraz bırak.